Merhaba arkadaşlar. Bu sene yani iki bin yirmi iki yılında ehliyet yenilemek için ücretler nereye yatırılacak, neler yapılması gerekiyor, tüm ayrıntıları sizlere aktaracağız. Adım adım hepsini aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız bu süreçte. Hadi şimdi gelelim videomuza geçelim. iki bin yirmi iki yılında ehliyetini yenilemek isteyen vatandaşlar özellikle Aralık ayına kadar, yani bu senenin sonuna kadar yenilemesi gerekiyor. Artık eski ehliyetler geçersiz sayılacak. Peki yenilenmesi için ne yapması gerekiyor vatandaşların? Ee, istenen şu: değerli kağıt bedeli olan on üç T L ve vakıf payı iki T L olmak üzere toplam on beş T L ödenecek. Peki bu nasıl ödenir? Herhangi bir banka mobil uygulamanıza giriyorsunuz. Buradan ödemeler kısmından, e, T C'nizi yazarak, e, sürücü belgesini de tıklayarak buradan, e, aslında çıkan parayı, yani on beş liralık size bir ücret çıkacak zaten ekranda. Oraya da tıklayarak çok rahatlıkla bu bedeli ödeyebilirsiniz. Eğer mobil uygulamanız yoksa, e, A T M'ye giderek, özellikle Halkbank A T M'lerinden oluyor diye biliyorum. Halkbank A T M'lerine giderek oradan yine ödemeler kısmından sürücü belgesi yenileme, e, kısmına tıklayarak oradan da bu ücreti yatırabilirsiniz. Mobil uygulamadan yine, e, ödemeler kısmından ehliyet yenileme, e, sürücü belgesi kısmından yine bu miktarı on beş lirayı yatırabilirsiniz. Peki ondan sonra ne olacak? Nüfus dairesinden randevu almanız gerekiyor ve bunu Alo yüz doksan dokuz hattı veya Nüfus Müdürlüğü resmi web sitesinden alabilirsiniz. Peki neler gerekiyor ehliyet yenilemek için? Bununla, bunlara dikkat edin. Kimlik belgesi gerekiyor, sürücü sağlık raporu gerekiyor. Ee, bu sağlık hizmetlerinden alınıyor. Yani, e, mahallenizdeki sağlık kuruluşlarından alınabiliyor ve sürücü belgesi, değerli kağıt ve harç bedeli, vakıf payı bankaya yatırılacak. Yani mobilden de yatırabilirsiniz. Bir adet biyometrik fotoğraf, kan grubunun belirli belge veya yazılı beyanı, e, adli sicil belgesi, e, gerekiyor. Bunu sizlere belirtelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.